Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün daha öncesinde, bugünü boş verelim, dün biz üçümüz <laughs> bir yere oturup bir karar aldık.
Oğlum bu patlayacak.
La patlamaz abi.
Ben balonun patlamasında değilim de cezanın bana patlamasında
La o balonu kim küçük şişirdi lan? Ha?
Vallahi herhangi bir düzenbazlık varsa zaten ortaya çıkar ama şöyle bir şey de var.
Kim şişirdi o? <laughs> Ha? O balonu kim küçük şişirdi?
Şimdi Tayfun abinin belki de yazdığı boş da olabilir kanka.
Bilemezsin. <laughs> Bilemezsin.
Bakacağız artık nasip.
<laughs>
Hiç bilemezsin. Nasip kısmet. Ama pis pis gülüyor ben sana diyeyim.
Ama inşallah kader benden yana olur da sarılardan vurur, es geçeriz.
Ben de şans yok anasını satayım. Gene gider vururuz. Hem de büyük ceza.
Kağıt mı var onda da?
Onlara çakarlar sizi.
Peki şişirmediğimiz bir balon siyah bizim kaderimizi belirleyecek yani.
Aynen öyle.
Ne yapacağız şimdi? Bir dakika bir dakika ben anlamadım.
Bence mantıklı. Bak şimdi
Vuran muaf mı? Tamam getir tek attı.
aynen.
Vuran cezadan muaf.
Tamam getir.
Zaten şu anda bak.
Getir nerede?
İstatistik olarak herkes eşit.
Evet
Öyle.
Getir ben onu alıp geleyim.
tabi.
Sonuçta 3 tane, yani 6 tane mavi balonun içinde 3 tane cezamız var.
Oğlum 6'dan fazla var orada ya. 2, 4, 6, 7 tane var.
Ama bir tanesini boş bıraktık işte.
Ha.
Başlıyorum bakalım.
Oo yerde.
Boş geçti. Sen atıyorsun şimdi.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Evet, denk getirecek.
E ne var, ben de şuraya atarım o zaman.
<laughs>
Hayır, oraya hedefliyoruz abi. Öyle bir şey yok.
Bak şimdi Emre, birincisi böyle atacaksın kardeşim.
Aa,
Aa, demek ki olmuyormuş. Bak.
Demek ki olmuyor mu?
ulan iki tane de kol.
Aha ulan sarıyı vurdu.
Oo mermi.
Sarı. Ha, gördün mü abi? Ya. Ben şu anda diğer turda muafım yani atışları sen Bora arkadaşınla birlikte yapacaksın.
O zaman şimdi ben de muaf oluyorum, bekle.
Sarıyı vurursan.
Vur vur vur.
Bak şimdi bak. Bak şimdi seyret bak.
Sarıyı vurursan.
Bak şimdi nasıl muafım? Olmadı lan.
Ha, şimdi hayır, ben bilmem.
Bu çok mu uzak oldu? <laughs> Ben niye atamıyorum lan?
Şu an
Ulan bunu nasıl buna vurdu? <laughs>
<laughs>
Getir bunu. Şimdi ben atıyorum değil mi abi?
At lan at hadi.
Emre tam senin gözüne kardeşim.
Bak ben.
Kur'an çarpsın az daha gidiyordum abi.
olmadı.
<laughs> Bak sen aldı.
Bekle bekle bekle. Bak şimdi nasıl vurdum?
Ulan var ya.
Ha, oğlum abin eski nişancılardan.
Sarı. <laughs>
Puh. Emre o tarafta ya. Neyse şu mavi.
Ulan şerefsiz gitti sarıyı vurdu.
Sen 3 tane mavinin arasından vururum onu.
Sarıyı.
<laughs>
Oo, tertemiz.
Ha, nasıl vurdum lan şerefsiz? Ha?
Bak 3 tane mavinin arasından yerleştirdim kardeşim. Hiç affetmem.
Evet.
Sarıya. Şimdi sen sarı vurdun.
Zaten diğer
Abi sen.
Sarı vurdum.
Ben de sarı vurdum. 3 şimdi hadi yeniden başlıyoruz. Yeni tur.
evet.
Hadi gel gel gel.
Şimdi elbet bu sarılar bitecek.
Bak şimdi bak tam kafaya. Ulan gene gitmedi ya.
One day later.
Bak şimdi. Of ya.
Şimdi kesin olmalı. İşte bu.
Ananı. Şimdi ben atıyor muyum?
Atıyorsun tabi.
Evet, atacaksın.
O zaman çık.
Ben atış yapmayacağım.
O zaman çık. O zaman lan nasıl vuramadım gene ya?
Oo.
Tamam ben.
Evet.
Dur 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 dur. Şimdi iki tane sarı kaldı.
Evet.
Birisi <laughs> vuracak.
<laughs> Birini ben, diğerini Emre'ye de maviler kardeşim.
Emre'ye de maviye göre vur.
Abi kardeş dayanışması sesi.
Vur.
Ama ben şimdi maviyi vuracağım kardeşim.
Ya sen cezayı hak ettin oğlum. Sen cezayı hak ettin. Emre kolla kendini. Ulan nasıl?
Mavi. Aa.
Bak şimdi bak.
Dur.
Bak şimdi Emre'yi indireceğim. Emre geçmiş olsun. Allah.
Oo mavi.
Mavi.
Mavi gitti.
Mavi. C.
Mavi gitti.
Boş mavi. Boş mavi.
Ne? Nasıl boş mavi?
Hayır.
Dolu muydu?
Boşa mı denk geldi?
Boşa da geldi. Ulan nasıl bir can?
Abi nasıl bir şanstı ya.
Usta ben dedim bize vuracakmış. Ceza. Ben biliyorum abi. Vallahi boş. Yemin ederim boş.
Boş mu? Ben şimdi ne oldum?
Ne oldun? Gene tur atladın bende.
Hayır.
Nasıl tur atladım? Ha, sıra sende.
Hepsi dolu mu?
Atışları tamamladınız mı siz?
Yok benim son.
Tamam at.
Nerede?
İşler daha da çok zorlaştı ama.
Abi mavi kaldı.
Hadi lan hadi.
Hadi. Dur şimdi abimin sağ dizi. Ben
Oo!
Yok böyle bir şans ya.
abimin sağ dizi.
Sen diğer ben şimdi bu tur atladı.
Baba at bakayım bız mavi. Oo.
O zaman şimdi Tayfun abi gelecek.
Şimdi
Ulan bana fark edersin var ya.
Şimdi bu atış bende.
Evet. Kalan tek, yani bir tur için sadece bir sarımız bulunmakta şu an.
Bu atış bende. Yani onu da ben vurunca.
sana maviler kalıyor kardeşim.
Cezayı kurtarmaya çalışırken en büyük cezaya da gelebilirsin.
Şimdi bir şey diyeceğim. Ben bunu vurursam siz ceza için vuruşacaksınız değil mi?
Tabii şu anda
Şimdi bana onlarla gel.
ama bir tur için sadece.
Bir tur için canı sıkma.
Evet.
Ama şöyle bir risk de var. Dikkatinizi çekerim. Sürekli mavi var etrafında.
Yapacak bir şey yok.
Ama öyle bir şey de var zaten, altı mavinin de üçünde cezalı olmayan kağıt var yani. Onu da bil. Yani ama
Olsun. En azından mavi vurulduğu zaman içim rahatlıyor.
Haydi.
Bak şimdi bak. Dur bir takla daha atsın. Dur bekle. Bak şimdi bak. Ulan nasıl vuramadım gene ya.
Oo.
inşallah vuramaz. Hadi yaparsın.
Ya Ulan ah ah ah.
Ay.
Ay maviye geliyordu.
Bak şimdi. Bak şimdi bak. Buradan bak. Rüzgar nerede?
<laughs> Ters yönden esiyor.
Bak rüzgar nerede?
Bu tarafa doğru atsan.
Şimdi bak. Rüzgarı hesapladıysan bak şimdi. Bak şimdi. Nasıl hesap? Ha?
Nasıl hesap?
Hesabı gördün mü?
<laughs> Maviye geliyordu. Hadi ya yaparsın ya.
Ulan az daha hızlı atsaydı 10 numara olacak.
Şimdi biraz önce sen başladın, şimdi ben atacağım.
At lan at at. At hadi at.
Böyle.
At.
Ya şu sarıyı var ya.
Sanki vuracakmış gibi. Lan. Of var ya ulan.
Aa. Ama belki de mavi de vurabilirmiş.
Bak şimdi bak. Emre bak şimdi bunlar hep fizik gerektiren olaylar. Bak şimdi. Bak şimdi. Buradan gözünü kısıyorsun. Ben askerde de böyle nişancıydım.
Mavi boş da gitti, yoksa maviye de oynayacağım da mavi boş da vurdu.
Bak şimdi bak. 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 Askerde de ben nişancıydım. Bak şimdi. Ulan.
Hadi ya. Abi niye denk gelmiyor?
Sen.
Şimdi atıyorsun abi.
Bak şimdi bak. Çık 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 çık. Bak şimdi. Bak şimdi.
Bir tur hakkı son atışımdan sonra Bora arkadaşımla ben yapacağım.
Sarıyı indiriyorum zaten.
Bilemem.
Seyret şimdi. Ulan arkadaş delireceğim ya.
Lan kolsuzlar lan. <laughs>
Şimdi biraz önce orada izlemesi kolaydı. Muaf olmuşsun tabii. Biz orada can çekişiyorduk. Hadi şimdi görülürsün. Hadi at. Bir maviden bir ceza. Allah abi bu var ya yine sarıya vurdu.
Ulan hayvan <laughs> duvarı deleceksin.
Oh. Abi.
Oğlum duvarı deleceksin.
Lan nasıl şimdi ne şekil atıyor ama.
Sarıya sarıya.
Hadi ya.
Dur dur dur.
Hayır.
Gözümü alamadım. Ulan elektrik vurayım dedim de olmadı.
Ne sarsak. Bak şimdi bak. Bak şimdi indiriyorum.
Ulan balon
Ulan. Hadi oğlum. Ah be. Allah çarpsın duvara saplandı.
At. At.
Bak duvara saplandı. Hadi oğlum. Ah. Heh.
Oh.
Aa var ya dibinden geçti.
Duvara mı saplandı? Adam duvarı deldi.
Abi nereye?
Şu.
Duvar.
Abi ben bir de bu tarafta duruyordum. <laughs> Yani o nasıl aldı?
Allah'tan Emre'ye saplanmadı usta.
Abi biz buraya vuramıyoruz, hedefe bak.
Adam duvarı delmiş.
Hadi vur sıra sende.
Ben de değil mi?
He sen de vur.
Ya her dakika şey atmaya çalışıyorum. Bu sefer içindeki mavilerden vurmaya çalışacağım.
Mavi at sarıya gelir.
Yani içinde zaten hepsinin kağıt var ama belki içinde cezalı da olmayabilir yani. Kendi açımdan bir şansımı denemek istiyorum. Bilmiyorum.
Ben sarıya atacağım kardeşim.
Oh!
Vurdu. Vallahi patladı.
Tamam.
Bekle, bekle. İnşallah benim cezamdır. İnşallah. Ulan götü yırttık yazıyor.
Oh! Ya, işte bu ya.
Kağıt da yırtıldı.
<laughs> Götü yırttık.
Kendi kağıdıma vurdum.
Kağıdı yırttık.
Kağıt da yırtıldı ya.
Götü yırttık. Kağıt da yırtıldı. Ulan var ya bu kadar şanslı bir adam görmedim.
İşte bu kadar. Bak. <laughs> Şimdi gel.
Azaltıyoruz. Olaylar daha büyük. Bak ben size söyleyeyim. Hadi şimdi sıra sende.
Şimdi ben bu sarıyı indirmezsem.
Oo, bu patladı. Bir dakika, içinden geçti.
Patladı abi.
Patladı. Bir dakika.
Ben anlamam.
Bir dakika.
Patladı abi.
Bak buradan yardı bak.
Bak. Bak.
Bak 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 bak. Buradan yardı.
Hayır o gel.
Bak buradan yardı. Buradan çıktı.
Abi balonu bile patladınız.
Bak buradan çıktı bak.
Bak ben anlamam.
Fısladı zaten bak. Aç şunu.
Aç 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 aç.
İçindeki <laughs>
<laughs>
Bak, oradan girdi, öbür taraftan çıktı.
Dur bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Bakacağız.
Bir dakika. Bir dakika.
Götü yırttık.
Ne?
Oo, kendi cezası.
Oo!
Abi yok böyle bir şans ya.
<laughs> Şeyi yani kendi yazdığı şey.
Bakar mısın? Harbiden.
Ucuz atlattı.
Yok ya.
Usta ulan böyle bir şans yok.
Elimle yazdım.
Şimdi benim
Bir dakika. Ne oldu?
Ne? Tamam bu sende.
Senin son atış.
Sen.
Dur dur. Emre'nin son atış. Ulan nasıl bir şans oldu arkadaş?
Abi Bora.
Bizimki nerede ya?
hayır sen kaç tane attın? İki tane atmadın mı?
Tamam.
Tamam ben sonuncuyu atıyorum işte. Mavinin bir tanesini ben vurdum ya.
He tamam.
Şimdi son hakkım.
Tamam.
Ahtım var benim.
Ve sarıyı vurursam var ya o zaman çok iyi olacak benim adım. Hadi be.
Hadi bak şimdi hadi.
Hadi bakayım aslanım.
Hadi sıra Bora'nın.
Altar'ın oğlu Tarkan. Ah be.
Bak izle, izle ve gör kardeşim.
Kendini Truvalı Aşir zannetti.
Ve bir tur muaf olmaya çalışacağım bak izle.
Yandan git.
Aha!
İşte bu kadar ya.
Ne vurdu lan o?
İşte bu kadar. Ben diğer turda muaf ama sen hakkını tamamlayacaksın. Ben atmayacağım zaten.
Aha!
<laughs>
Koş!
Erkek olun lan.
Koş!
Bırak.
Emre, Emre hadi.
Bırak.
Erkek olun lan biraz.
Bırakın.
Kur'an çarpsın bu benim katlayışım değil.
Ne?
Benim katlayışım.
Acı biber ye.
Ya abi yok böyle.
Yiyecek abi. Yiyecek.
Ama benimki yazdığını sandım var ya.
Ah.
Ha.
O zaman tamam şimdi bu ceza kağıdını alıyorsun, sen duracak.
Acı. Acım acı bize koyarım acı. Ha?
O acı biber sende zaten.
Tamam. Şimdi at tabii.
O siyah balonu vuracağım.
O siyah balonda bakalım cezalar kime kalacak.
O siyah vuracağım.
Tamam.
Ulan balon bırakmadınız memlekette.
Şimdi tekrardan
Hepsi cezalı, bari kendimizinkini vurduk. Şansa bala.
kalan 3 balon var.
İnşallah, İnşallah öbür ikisi de sana denk gelir.
<laughs> O zaman sıçarız.
Hadi. Şimdi
Şimdi bir dakika, şey mi var?
Şimdi.
Birinde ucuz atlattın gibi bir şey var. Ben onu yazmıştım.
<laughs>
Diğerlerinde sizin iki cezanız var.
yani o da belirsiz şu anda.
Bu üç balonu bence yan yana koymamız lazım.
Nasıl?
Bence de.
Bence yan yana koymamız lazım.
Ama bozmayalım bence.
Ama bence bozulmaması lazım çünkü karışık zaten.
Yok, yok.
Herkes kendi
Hayır, bence yaklaştıralım yani.
Abi bozma bozma. Bence bozma.
ama zaten herkes kendisi yazdı.
Tamam, tamam.
Balonun şişirme olasılığında herhangi bir şey yok.
Tamam.
Şimdi kim oynuyor?
Tamam.
Aha ya burada abi.
Hani.
O mu?
He, bu değil mi?
Kaç tane var şu anda?
1, 2, 3.
Tamam.
Aa. Yo, bir tane daha kırmızı lazım.
Bir tanesi orada zaten. 4.
Ha.
Tamam, şimdi kim yapacak? İkiniz yapın.
Tamam şimdi.
Ben diğer turda zaten muaf.
Tamam sen yoksun, sen şimdi çekime gel.
Abimle ben, sen çekeceksin o zaman.
Tabii ben çekeceğim. Size başarılar diliyorum arkadaşlar. Geçin.
Şimdi o iki balonda sizin ikinizin cezası var. Bir tanesinde de benim atlattığım var. Ucuz atlattım. İlk cezayı ben aldım.
İlk cezayı aldın.
İlk cezayı aldık.
İlk ceza çok...
Şimdi Emre
O ne?
ucuz yırttı. Şimdi bu turu sarıyı vurduğu için atlattı. Şimdiki turda bakalım. Bizden sonra belki bir ihtimal kendi cezası kendisine çıkabilir. Şu anda senin yazdığın sana çıktı.
İnşallah.
Emre'nin yazdığı ona çıktı.
Evet.
Benim yazdığım ceza bana çıktı.
Evet, şans.
Sizin cezalar çıkmadı neden? Ha, şimdi başlayalım. <laughs> Kim atıyor, sen mi atıyorsun, ben mi atıyorum?
Ben mi atıyorum?
Aynen, en son ben attım.
Ben atıyorum. Ben var ya, sana bir şey söyleyeyim mi? Ben şu baştakini vuracağım. <laughs> O baştakinde bence...
Abimin içine sinmiş de vardır bir bildiği.
O baştakinde bence ucuz atlattığın gibi bir şey var.
Hadi bakayım atlat. Atlat göreceğim ben seni.
Allah.
<laughs> Bilemeyiz.
<laughs> Atlat.
Bak şimdi bak. Bak.
Of.
Oo, yemin ediyorum yanından geçti.
Ben de onu atıyorum. Ah.
Bak şimdi bak. Böyle atılmaz oğlum.
Abi yanından geçti ama.
Bak şimdi. Oo, ulan sarı orada olsaydı indirmiştim.
Bak dur. Nefes kontrolü. Bomba.
Bekle. İnşallah ceza vardır.
Ay.
<laughs> İnşallah ceza vardır.
Bunda yok. Ben yazdım bunu. Bunu ben yazdım kesin.
Nasıl son?
Ne yazıyor?
Ne yazdın?
Soğuk su deme ne olur. Ne bu? Emre'ninki.
Damacanadan suyu başının aşağı dök.
O benim cezam. Gördünüz mü arkadaşlar, oyunun başında da söyledik. Hani doğaçlama, hani yapacağımız oyun alanında herhangi bir gördüğümüz şeyleri
Oo, gene bu cezayı ben aldım.
Damacanadan.
<laughs>
<laughs> yani şu anda Bora <laughs> arkadaşımız <laughs> bu cezaya kendini mesela oyunun başında anlattığımız gibi bak, hani oyun alanında herhangi bir gözümüze kestirdiğimiz cezaları kendi açımızdan kağıtlara yazıp balonların içine yerleştirdik.
Aa, bunu vursana sen bunun içine. Bunun içine ne var? Ulan hani onda şey var?
Şu anda o cezayı da alıyorsun. Hani cebine koyacağız ama siyah balona kadar devam edecek.
Sen bunu da hemen
Abi heveslendirin, heveslendirin.
Ben bilemem.
sen bunu cebine koy da.
Şimdi aynen.
Oğlum damacana ne lan o damacananın su?
<laughs> Oyunu zaten <laughs> bilemeyiz.
8 aydır o su orada lan.
Bak. <laughs> Oyun.
Ulan fena tezgaha düşürttüler ha. Valla.
Sen diğer atışını sağladın mı abi?
Şimdi <laughs>
Sağladı o en son.
ben hallettim.
Yok, ikişer ikişer attınız mı yani?
Aynen.
Evet.
Toplamda tamam.
Şimdi sıra bende.
İlk atışı Bora yaptığına göre Yapacaksın bakalım.
Emre bak sana bir şeyde bulunayım mı kardeşim? Bak.
Oğlum dinleme onu. Dinleme onu.
Bak. Şu baştaki var.
Soldakini vur.
Bak şu baştaki var ya. Sana bir şey diyeyim mi? O baştaki böyle
Ama biraz önce hedefim benim <laughs> yazdığıma denk gelmişti. <laughs> O zaman diğerine oynama hakkım olabilir yani.
bak. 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 Bence ben sana söyleyeyim. En baştakinde öyle yırttın gibi bir şey.
Yap.
Ben oraya atıyorum.
Oo.
Bilmem.
Bak.
Baştakini kesin baştaki.
Baştakinde yırttın gibi bir şey var.
Bilmem artık <laughs> yırtacağız mı yırtmayacağız mı?
Bak şimdi.
Birazdan kuralları görünce öğreneceğiz.
Bak şimdi bak. Bak. Bak şimdi. Ulan vuramadım ya. Başa attım ama gitmedi.
Oh.
Oo.
Ha sen onu vuracaksın yani. Sen kaşınıyorsun.
Sen ceza, sen kaşınıyorsun.
Sen
<laughs> Onda ceza var dedi bak.
Of ulan yanından sıyırdı ya.
Oy. Ulan bana geliyor buradan, ben tırsıyorum ya.
Abi gerçekten şu anda olaylar çok kızıştı ya. Hangisini atarsam patlayabilecek şimdi. Ama hangisi?
Onda bunda şundadır.
Onu denedim atamadım. Acaba ona mı atsam? Bir de onu deneyim. Ama yine olmadı. Tamam.
Beceremedim.
Başaram. Biraz sağa çekil bence bak buradan tam.
Yani.
Hadi.
Hadi oğlum.
Bakalım. İkisinden birisi hangisi patlarsa cezanın sahibi olacak.
Gene bize gel. Abi siz vurmuyorsunuz ki.
Abi nasıl vurdu?
Nerede vurmuyoruz lan?
Hadi vur.
Hayır. Zaten amaç
E vur.
Vuracağım işte.
ceza olanı vurmamak. Aa.
Bak. Nefes kontrolü. Kendimi serbest bıraktım. Oh.
E.
Hiç vuramadım. <laughs> Kalbimin ritmi değişti.
Çok büyük ceza patlayacak birimizde ama hangimizde belli değil.
Evet.
Hangimizde ceza büyük olacak? Sence?
Bence en baştaki.
Senin cezan çıkmadı değil mi şu anda abi?
Yok bende ceza yok. İki tane
Bora arkadaşımınki de çıktı zaten. En son ceza senin. Bakalım sen ne yazdın?
benim için.
İnşallah seni yazsın, sana olsun diye. Hadi ya.
Bak şimdi. Bence ortadaki ya. Hadi oğlum. Of sıyırdı yine ya.
O zaman ortadaki diyorsan senin cezan diğer oluyor. <laughs> Hadi be.
Bak şimdi bak. Emre'cim bak bu oyun böyle oynanır. Of ya gene vuramadık ya.
Son 2, 3.
Şimdi ben bir şey diyeceğim. Havanın soğukluğunun farkındasın değil mi?
Evet.
O başından aşağı suyun döküleceğinin de farkındasın.
Ya Rabbi şükür ne yapalım? <laughs> Bir şansımız
Şimdi ben sana bir şey diyeyim. Ben sana bir şey diyeyim. Bak eğer kurtulmak istiyorsan bu son cezadan.
Ama baştakini vuracağım.
Tamam lan vuracağım. Bu sefer de inanacağım. Demin inandık. Başımızdan aşağı suyu yedik. Bu sefer de inanak bakalım.
Bak.
Başımıza ne iş gelecek.
Bak ben senin abinim.
Oh!
Bak ben senin abinim. Ben seni kandırmam. Bak ben ceza için ortaya atacağım.
At.
Bak.
Ben var.
<laughs>
At hadi at.
O cezadan yırtmak için elinden geleni yapıyor.
Bak ben cezayı üstüme alayım. Sen daha fazla ıslanma diye.
Abi.
Bak şimdi bak. Ulan gene sıyırdı ya. Aha! Oğlum sen bittin.
Aha. <laughs>
<laughs> Sana ceza geldi.
Getir.
Ya atma. Götü yırttım.
Ulan!
Aa.
Ulan şerefsiz ya.
Ulan kendi yazdığını vurdu bu sefer abi.
Oo!
Şimdi son atış.
Hadi yırttın. Bak ne kadar güzel yazmışım bak. Hadi yırttın. Zoomladın mı kardeşim?
<laughs>
Zoom zoom zoom. <laughs>
Şimdi son atış var mı?
Umurumda değil. Ben artık atmıyorum.
Hayır, iki kere atmadın mı sen?
Oğlum elime bak.
Dur kağıdımı alayım. Götü yırttın lan. O kadar kağıt var ki. Baksana hiç siz vurmamışsınız.
Vallahi.
Şuraya bak şuraya.
<laughs>
Bak.
Şuraya bak Emre, şuraya çek çek bak elimi deldi bak.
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 Yanlışlıkla oldu heyecandan ilk defa böyle bir şey gelince.
Tamam, son hakkını da Tayfun.
Evet. Son balon, son atış.
Şimdi ben bir şey diyeceğim.
Çek fişi bitirişi.
Var mısın yaklaşmaya? He?
Ya benim için sıkıntı yok ama
Var mısın yaklaşmaya?
tamam olur.
Hadi gel. Şuradan atıyorum.
Mesafe.
Tamam orayı.
Bura.
Tamam.
Tamam.
Tamam olur.
İlk de ben atıyorum.
Ama sıra zaten kimdeydi? Ben mi?
Bilmiyorum. Hadi ilk ben atıyorum.
Tamam. Fark etmez.
Erkek ya. <laughs>
Bakalım ne olacak.
Bak şimdi. Bak şimdi. Oo. Ya Rabbim sana geliyorum. <laughs> Ulan.
Ya kurallar neyse. Onu ama sen de vuramadın.
Emre oradan da vuramadın. He?
<laughs> Yani.
Onu vuracağım gibi hissettim.
<laughs> Vurmak için atıyoruz bak. Sakın baştan söylediğimiz gibi kuralların dışına hiçbir şekilde çıkmak yok.
Bak. Ben hiçbir şey yapmam. Bak ben bu orada elimi deldim, anladın mı?
Tamam. Mesela yani ben cezanı bilmediğim halde vurmaya çalışıyorum. Belki de benim cezamdan daha ağır.
Bak.
Sen kendi <laughs> cezanı benden daha iyi biliyorsun ona göre.
Bak.
Ganim olsun. Vur.
Ulan balon öyle gitmeseydi var ya vurmuştu.
Aynen.
Bak şimdi bak. Bak şimdi. Gel. Gel aynı yerden tekrar.
Ama şimdi
Hop.
Oğlum ne oldu? Heh.
kendimce şöyle düşünüyorum. Acaba benim cezamdan daha mı hafif?
Tamam.
Çünkü Yani sonuçta cezayı yazan arkadaşımız da bu kadar vurmak için çaba gösterdiğine göre belki benim cezamdan hafif diye düşünüyorum yani.
Sıra senin Emre'ciğim. Hadi bakalım.
Şimdi sıra bende.
Sıra sende, hadi bakalım. Vallahi vurdu.
Aha.
Umarım umduğum gibi olur.
Bak açıyorum.
Şaka mısın?
Ne diyor? Başından aşağı su dökme.
Dökme mi?
Dök.
<laughs>
<laughs> Ne?
<laughs>
Ne?
Nasıl? Dök.
Başından aşağı su dökme.
Su dökme. Ha, dök.
Aa, aynı bak benim yazdığım cezanın eşitlemesi yani.
Tamam, yapıştır.
Aynısı.
Şimdi bu soğukta ikimiz de aynı
Nasıl? İkiniz de aynı cezayı mı yazdınız?
Ya dediğimiz gibi hiçbir şekilde hani kuralların gereğince
ceza bilmediğimiz için.
<laughs> Acı biberi de bana yerleştiriyorum.
yazdığımızdan hiçbir kimsenin haberi yoktu. Şu anda
Neyse bari ben ikisini vursaymışım. Neyse.
beklettiğimiz o siyah
Evet.
Evet. Şimdi siyah balonu Emre ile biz yardırın yok.
balon, yani şu anda hiçbir ceza almayan kim?
Şimdi ben
Arkadaşımız Tayfun. Yani burada cezalar şöyle
bu olaydan kardeşim piripak çıktım.
cezalar, bak cezaları tekrar tekrar gösterelim. Hiç kimsenin de aklında hiçbir şüphe kalmasın.
Göster.
Benim hepsi cebimde. Hepsi bana çıktı zaten.
Tamam yani bak
<laughs> Yalnız bir şey diyeceğim.
şu an
Nasıl, moralin yerinde mi?
Yalnız benim moral zaten 10 numara. Bak şimdi. Bak şimdi ben bir şey diyeceğim. Ben şimdi bir şey diyeceğim. Bak şimdi. Buradan ben piripak çıktım. Anladın mı?
evet. Yani senin yazdığın ceza bana geldi mesela.
Ben şimdi
Benim yazdığım ceza Bora'ya geldi, hem kendi cezası da ona geldi.
Şimdi.
Şu anda siyah balonu yani şey yapıyoruz.
Ha, yeter lan, abartma lan.
Değdin mi hele sıyırmaz.
Bak şimdi bak. Şimdi bu düşük güç. Şimdi bu siyah balonu vurdurduğumuz zaman
Şimdi ben o 3 tane cezadan aklanır mıyım?
cezalardan muaf. Şimdi bir şey.
Bilemeyiz.
Aklanırım.
<laughs>
Belki hem acı biberini de yiyebilirsin.
Şimdi bir dakika. Şimdi bir dakika.
Hem benim cezayı alabilirsin.
Şimdi
Nereye asayım bir dakika?
Ben muaf olabilirim.
Hak ver alalım.
tam ortaya, tam ortaya.
Bura mı?
Aha.
Yani şu anda burada
<laughs> Şu an ikisinin de moral sıfır.
yani senin cezan bana geldi. Benim cezam Bora'ya geldi. Hem kendi cezası da var.
Ulan bende 2 tane var.
İşte bakacağız.
Getir.
İki cezayla belki oyunu kazanabilirsin siyah vurarak.
Getir.
Ben belki tek cezayla.
Şimdi yerlerinize geçin, yerlerinize.
Nerede şeyler? Dart nerede?
Yerlerinize geçin.
Aynen. Onları alalım.
Birer hak mı? Birer birer mi atalım?
Olur. Evet. Bunu birer birer yapalım bence de ya.
Nerede diğerleri?
Aa burada. Bak üçünü de.
Evet. Lan var ya, bu bizi bilerek vurmadı bu var. Ben sana diyeyim ya Emre. Al.
Buradan uzaktan atıyorum.
Bak üçünü de. Bekle.
Buradan aynı yerden ya.
Bekle.
Kim atıyor?
Bir dakika. Açıyı yakalamam lazım. Evet.
Baba biz zaten kaderde felekten yemişiz.
Ulan. Hadi lan Bora. Lan sen de vur. Emre vur Emre.
Hadi ya.
Babanın oğlu Kemal. Ben atıyorum bu sefer. Dur.
Tamam.
At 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 at.
Hadi ya.
Aha Bora vurdu. Emre.
Allah kahretsin ya.
<laughs> Emre. Evet kardeşim.
Adam da iki cezayla oyunu kazandı ya.
Evet.
Tek attım.
Evet. Evet. İki. Şimdi iki cezadan Bora yırttı. Sana şimdi kaldı mı kardeşim ceza?
Şu cezalar ne?
O cezalar nerede? O cezaları bir çıkar. Bir bak. Aha.
Lan yazarın başından aşağı su dökme ha. Keşke acı biber de sana çıkan. Neymiş ya, ne yazmış?
Şuna bak ya.
Bak bak bak.
İki cezadan yırttı adam.
Damacanadaki suyu
Damacanadaki
Bak şimdi tamam aynı
başından aşağı
suyu baştan aşağı dök.
ceza yani.
dök.
Aynı
Heh, kovaya gir.
Evet.
şey. Senin yazdığın cezayla aynı şeye bak.
Hadi bak. Hadi kovaya gir.
Şimdi <laughs> ya
<laughs> Yazmış.
Şimdi.
baştan dediğimiz gibi hani hiç kimsenin aklında bir şüphe kalmasın.
Ne?
Sonuçta baktığınız zaman iki ceza da birbirine yakın hani aynı şekilde.
Bırak şimdi. Bak abi bu ya, hadi yırttım. Bunu kendim yazdım. Diğeri nerede lan benim? Ah acı biber. Nerede lan acı biber?
Düşürdüm galiba.
Yok ya.
Tamam oğlum, biliyor zaten ne ceza olduğunu. Boş ver.
Ya işte ya oradan hemen.
Yani her neyse işte dediğim gibi burada şu anda doğaçlama bir eğlencesine çektiğimiz bir
<laughs>
<laughs> Sen bırak şimdi.
videonun sonucunda
Şimdi.
Aa elim de burada.
ya tamam işte iki ceza, ya tamam iki cezayla sen yırttın.
Sen şimdi dur. <laughs> Bak bu da ikinci cezam.
Tamam.
Ondan da yırttım.
Şimdi.
Sana demedim o siyahı ben vuracağım. Cebimde taşıdım, cebimde. Emek var, emek.
Ya işte ben işte benim cezanın aynısından Tayfun arkadaşımız da aynısını yazdı tahmin edemedim. Ondan biraz da şey yaptık. Bakalım.
Hadi bakalım cezaya.
Evet,
Sana
Şimdiki cezaya geçelim.
şimdi cezayı. Hadi bakalım. Evet, şimdi Emre'nin bir üst değişimi olacak, onu bekliyoruz. Bu arada suyumuz da maşallah bayağı pis.
Sular hazır. Mermi.
<laughs> Allah yardımcısı olsun Emre'ciğimin.
Ama o siyah dedim ben tek atacağım bak.
Ama hava soğuk.
Hava soğuk. Adam hasta olmasa bari.
Hava soğuk.
Ama yapacak bir şey yok.
İnşallah hasta olmaz.
Kendi kaşınmış. Onun cezası da aynıydı.
<laughs> Ha geliyor.
Ah gel. Gel kardeşim gel gel gel. Gel.
abi hava soğuk, çok soğuk ya.
Gel. Gel seni şöyle alalım.
Gel. Seni şöyle ortaya alalım Emre'ciğim, gel.
Gel kardeşim gel.
Abi buz gibi hey.
Gel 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 gel.
Abi ben başkasına planladım. <laughs> O nasıl bana denk geldi anlamıyorum.
Ya işte oyunun da inceliği burada.
Şimdi Emre'ciğim sen böyle bir dik dur istersen.
Abi çok soğuk ya. Abi bak cidden hava da buz gibi.
Hava soğuk, yapacak bir şey yok.
Bunun yarışmasının bir format gereği bir şeyleri yok mu acaba?
Bir bekle.
<laughs> Oldu bitti.
Vallahi bu saatten sonra dönüş yok.
Oldu bitti.
Bu saatten sonra dönüş yok. Şu montu hemen çıkartıp geliyorum ki rahat edeyim diye.
Abi hava buz gibi.
Ne düşünüyorsun kardeşim?
Vallahi Bu cezadan sonra büyük bir cezalar sizi bekleyebilir. Bence yani. Çünkü ağır olacak benim için.
İntikam mı alacaksın?
Çünkü buz gibi hava. Buz gibi hava ve herhalde bildiğim kadarıyla yağmurlu su.
Yağmur suyu evet.
Yağmursun.
Bir de Allah bilir ne kadardır büyük <laughs> soğuk ya.
8 ay oldu orada da.
8 ay oldu bu burada.
Vallahi hiç iyi olmayacak benim için ama.
Hadi bakalım. Esas duruş.
Yavaş yavaş alıştıra alıştıra bir şey.
Aha alış.
Emre yavaş yavaş bocalayacağım. Yoksa alışamazsın.
Abi çok büyük sıkıntı ya.
Hazır mısın kardeşim?
Abi yapma ya.
<laughs>
Yok mu? Ya olmaz ya. Çok ağır gelir ya. Vallahi. Yani size göre böyle düşündüğümde ağır gelmez diye düşündüm ama bana geldiyse. Abi sen başka ceza ne yazdın? Nereden bileyim ben aynı cezayı yazdığını? Şuna bak ya.
Bak.
Ha, bana gelende hiç sesin
Abi
Kalkmıyor.
çıkmıyordu.
kaldıramıyorsun, o su nasıl bitecek? Donarım ben burada.
Hadi.
Hadi.
Hadi. 3, 2, 1.
Hadi.
Abi.
Baş. Boşal.
Abi dur be. Yapma be.
<laughs>
Hadi. Hadi ben de ıslanacağım, belli oldu zaten.
Hadi hadi.
Abi çok soğuk abi ya.
Hadi hadi hadi.
Gel.
La at at.
Lan nereye at, kafasına mı atayım?
Abi abi. Abi çok soğuk abi. Dur dur dur. Abi buz gibi buz gibi.
Ya dur bitireyim şunu.
Abi oğlum.
Atsana suratına çarp.
Abi buz gibi buz gibi. Hey, nefesim kesildi, dur dur.
Tamam tamam yapacak.
Abi dur dur.
Bunu bitirelim.
Abi dur dur. Aa. Abi bu ne?
Dikkat et, dikkat et.
Abi buz gibi ya.
Bende de. Oo. Hadi hadi git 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 çabuk.
Abi.
Hadi git içeri git git.
Çabuk donma kardeşim benim.
Oo.
Çabuk çabuk.
Abi no.
Hadi git havluya mavluya sarın abi. Uf.
Abi oğlum buz gibi sudan buhar çıkıyor, şaka gibi ya.
<laughs>
Net söylüyorum, bu saatten sonra var ya acımam. Bak özellikle Tayfun abi sana benim yazdığım cezanın aynısını yazdım ve ceza bana geldi. Diğer cezalarda görüşeceğim ama sizle.
Hadi çabuk üşütme kanka, üşütme.
Tamam hadi.
Hadi hadi üstünü değiştir hadi.
Tamam hadi.
Evet, bu haftanın kurbanı Emre oldu. Bir sonraki hafta bakacağız artık.
Ya gelecek videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olun. Böyle videoların devamı gelecektir umarım. Sizin desteklerinizle. Hoşça kalın. Bizi izlemeyi bırakmayın.